Herkese selamlar. Ben Recep Sercan. Etar Tarım Trakya bayindeyiz. Çok güzel bir çekim oldu bizim için. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Etar Tarım Türkiye'de Trakya bölgesindeki tek bayi, servis ve yedek parça. Ve şu gördüğünüz videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Gri hatchback arabanın önündeki traktör kaç beygir? O traktörü de tanıtacağız. Etar Tarım'a, Volkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Baştan söyleyeyim, bu video hiçbir şekilde işbirliği değil. Görünen markalar için zorunlu reklam efendim. 6120M bugün karşımızda. Haziran 2024'te John Deere yeni 6125M'leri tanıttı. Bu video şu amaçlı. Sen bu videoyu izledikten sonra yeni çıkacak seri hakkında fikrin olacak ve John Deere neleri ekleyip neleri çıkartmış onları da göreceksin ve ayrıca bu kanalın içerisinde o videoda olacak. Hepinize iyi seyirler. John Deere 6120M'in yanındayız. Bu makine çoğu çiftçinin <laughs> hayalini kurduğu makinelerden biri olduğuna eminim. Keşke benim de olsa, ben de binebilsem. O da ayrı bir mevzu. Çok güzel bir makine. Ben alamıyorum madem, parçaları yavaş yavaş toplayıp gidiyorum. <laughs> 6125M'de Haziran 2024'te dağıtıma başlandı. Onun da videosu gelecek. Bu 6120M ve 6125'i arasında karşılaştırma imkanınız da olacak. İkisi de süper bir motorlar. Tabii ki yenileniyorlar. Bazı eklemeler, geri dönüşler sayesinde eklemeler ve teknolojiler koyuluyor. Yeni seride bakalım neler olacak. Ayrıca beni daha yakından takip etmek istediğiniz <laughs> durumda recepsercansezer.tr üzerinden Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızı değiştirdik. Daha düzgün, daha güzel içerikleri olacak bir sisteme geçiş yaptık. Şimdi 6 ailesini, 6M ailesini tanımak istersek 90 beygirden 195 beygire kadar çıkan <laughs> bir beygir aralığı, 4 tane farklı şasi, 10 tane farklı motordan bahsedeceğiz. Tabii ki bizim baz alacağımız makine bu. Bakalım neleri var, neleri yok. Şimdi 6 ailesini detaylı tanıyacağız ama 6 ailesini en azından M için söylüyorum, 6M için söylüyorum. En büyük farkları şase veya dingil mesafesi farkları. Şu an bu makine kompakt şase olarak geçer. 2.4 metre bir dingil açıklığı var bu makinenin. Küçük dingil açıklığı olan küçük şase dediklerinde 2568, bir büyük boy yani orta şase dediklerinde 2.7, en uzun olan versiyonu da 2.8 metre bir şaseye sahip, dingil açıklığına sahip bir makineden bahsediyoruz bunun için. Şimdi 620'yi tanımak istediğimizde bu motor içerisinde Bu makina toplamda 4 silindirde 4500 cc bir silindir hacmine sahip bu makina. Nominal değeri 120 beygir. Bu makinede IPM denilen John Deere'ın bir sistem var. Bu ayrıca bir malzeme değil, ECU'da yani beyinde olan bir yazılımdan bir bahsediyorum buna. Bu makineye tam 25 beygir kazandırıyor. Yani sen 6120 görüyorsun, diyorsun ki 120 beygir mi? Değil, 145 beygir. Bu makinenin torku 562 Nm bir torka sahip makineden bahsediyoruz. Gücüyle, torkuyla gerçekten iyi. Zaten tartışılmaz, John Deere'i A'dan Z'ye biliyoruz. Hava filtreleri burada. Ekusu burada. Sağ tarafında da sol tarafında da filtreleri mevcut. Turbosunu görüyorsunuz zaten. Makina kompakt şase olmasına rağmen konumlandırma olarak çok başarılı. Yani her şey kolay bir şekilde ulaşımına açık. Yani herhangi bir durumda servis anında her şeye ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kaput da bayağı yukarıya kalkabiliyor pistonlu. Yani indirip kaldırman da çok rahat. Yanlarını videonun başında da görmüş olduğunuz gibi yanları, bu taraflarının muhafazalarını ayrıyetten çıkartıyorsunuz. Çıkartıp takması da ayrıca çok kolay bu makine için. Yakıt deposundan bahsetmek istediğimizde 6120'nin 175 litre bir yakıt deposu mevcut. Mazot deposu mevcut. Ayrıca opsiyonlanabilir şekilde 205 litrede alabiliyorsunuz yakıt deposu için. 19 litrede bir AdBlue tankı mevcut. Makinamızın bayağı boyutu beygirine göre güzel. İkisi içinde, AdBlue içinde, mazot içinde gayet ideal bir depoya sahip. Anlatmam gereken farklı paketlerden bahsedeceğim ve ayrıca şanzımandan bahsedeceğim. John Deere'ın işin içine girdikten sonra fark ettim ki John Deere'ın acayip bir şanzıman seçeneği var. Yani Power Quad manuel gibi düşünebilirsiniz. Auto Quad yarı otomatik versiyonu ve Command Quad dedikleri full otomatik, istersen de manuel kullanabildiğin 3 tane farklı şanzımandan bahsediyoruz. En baz versiyonu olarak düşürdüğümüzde Power Quad 16-16, 20-20, 24-24 alabiliyorsun. Auto Quad'ı 20-20, 24-24. Command Quad da aynı zamanda 20-20, 24-24. Ama bunların arasında opsiyon alabildiğin auto clutch sistemi, işte debriyajsız sistem, dur kalk, o gibi sistemleri de opsiyon dahilinde alabiliyorsun. Şu an bu makinenin içinde 20-20 Command Quad bir sistem var. Yani bu makine premium şanzıman manasında. Ayrıca bu makinaların da 3 tane farklı paketi var. Select var, Premium var ve Premium ATS var. Premium ATS'de de yukarıda da Starfire geliyor. Starfire'lı şekilde geliyor. Yani uydusal olarak işlerinizi yapabileceğiniz versiyonu geliyor makinenin. Yani şanzımanı ayrı, motoru ayrı, makine dolu. Ağırlıklarından, lastiklerinden, dingil açıklıkları, yükseklik, genişlik vesaire o gibi konulardan bahsedeceğim. Şimdi ön tarafında istiyorsanız zaten kuyruk mili tarafında, hidrolikler tarafında önü 500 kilo, 10 parçadan tanesi 50 kilodan ağırlıkları mevcut. 500 kilo. Arkada herhangi bir ağırlığı yok. Zaten makinenin kendi ağırlığı ön hiçbir ağırlık desteği olmadan 5750 kilo bir ağırlığa sahip. Gayet ağır. Kendi beygirine göre ideal bir ağırlığa sahip makine. Şimdi üstünde 24 jant bir 380-85, arkasında da 420-85 38 jant lastik takımı mevcut. Bunun tabi lastik ağırlık takacağın ataşman vesaire gibi durumlara bağlı olarak genişliği de 2,5 metreye, kıçtan genişliği de 2,5 metreye tekabül eden bir makineden bahsediyoruz. Ağırlığı demiştim zaten 5750 kilo. Şimdi yüksekliği 2 metre 8 santim. Tabi bunu kullandığın lastik jant takımına da göre de değişir. Alt alçaklığı makinenin, yani altından yüksekliği 364 milim, yani 36 santime tekabül ediyor. Uzunluğu da 4.3 metreden biraz uzun. Diğer videolardan şey yapıyorum. Şimdi John Deere'ın arka takım taklavatından bahsetmek istediğimizde zaten çok uzun dönemdir makine traktör sanayinde olduğu için teknoloji ve tecrübeyi bir araya katarak, baştan söyleyeyim, söylemedim videonun başında ama hiçbir şekilde işbirliği değil, görünen markalar için zorunlu reklam. Ben makineyi kendim şahsi olarak anlatıyorum. 8 tane çıkışa sahip bir makineden bahsediyoruz. 4 tane sağında, 4 tane solunda koymuşlar. Aralarındaki boşluğa, hidrolik orta koldan olan boşluğa kadar her şey çok iyi düşünülmüş. Yani çünkü siz burada takıp çıkartma gibi istediğiniz bir durumda ne kadar çok ataşmana çarparsa sizin işini o kadar uzatır. Tip 2 bir orta kola sahip bu makinemiz. Standardı 80 litre bir hidrolik pompa debisine sahip. Ama opsiyon dahilinde istiyorsan 110 litrelik bir debiye ihtiyaç dahilinde alabiliyorsun. O da güzel bir opsiyondan bahsediyorum. Hidrolik kaldırma kapasitesi normalinde 4350 kilo. Ama sen opsiyon dahilinde yine alabiliyorsun. 5700 kilo bir kaldırma kapasitesi alabiliyorsun. 120 beygirlik, görünen 120, normalde 145 gibi düşüneceksiniz. IPM'le, yazılımla.
Kendi ebatına göre kaldırma kapasitesi gayet kallavi, iyi. Altı frezeli bir kuyruk milinden bahsediyoruz. Şu an bu makine için 540 1000 ve 1000 ekonomi devirlere sahip. Ama istiyorsan standartlarında da var. 540, 540E 1000'lik bir kuyruk mili alabiliyorsun. Ön tarafı opsiyon dahilinde, ön hidrolik ve kuyruk mili de opsiyon dahilinde alabiliyorsun. Ön kuyruk milini aldığında ve hidrolik aldığında 4 ton bir ön kaldırma kapasitesi var bu makinenin. 1000 deviri verebiliyor. Ön ağırlık konusunda da bayağı kuvvetliler. Şöyle bir kıç tarafından bakmak istediğimizde John Deere zaten arkadan baktığında böyle kocaman duruyor. Yani bunu ilk baktığında bilmeyen adam bunu 120'lik demez. Benim bu görüşüm bu. Bu makine 150 falan. Gerçekten de 150. Orta kol, uzatıp kısaltabildiğiniz tuşlar, hidrolik kaldırma, indirme ve kuyruk milini çalıştırma tuşlarınız da bu tarafta ve iki tarafta da mevcut. Gayet yerleri de güzel. Ben bu şeyden bahsediyorum. Diğer videolarda da bahsetmiştim. Ayrı bir daha benim gibi 1.70 boyundaki bir adam için arka tarafına daha ulaşılabilir. Daha yukarıda olsaydı tamam ben de kısayım. Daha yukarıda <laughs> olsaydı daha zor olurdu ama muhafazası ve yeri gayet kallavi ve güzel. Daha mekanik yaylı bir kabin süspansiyonuna sahip bu makina. Şuradan gösterebiliriz. Yağlı sistem vesaire veya havalı sistem değil. Bu makineler için gayet uygun ve güzel. Şimdi yavaş yavaş artık içine ve ondan sonra da videoyu bitireceğiz. 1.70'lik adam için görüş bu şekilde. Tavan yüksekliği gayet ideal. Yani zaten premium bir koltuk. Isıtmasından dönmesine, havalı bir sistem, senin kilonu, ağırlığını ölçüyor ve ona göre inip kalkıyor, sönümlemesine kadar her türlü şeyi premium bu makinenin. O yüzden yani laf söz edebilir miyim? <laughs> Çok bilmiyorum. Derinlik ayarı, buradan çevirerek derinlik ayarı inip kalkması mevcut. Ayrıca şu taraftaki şeyden de koldan da sen bunu istediğin kadar yukarı, istediğin kadar aşağı alabiliyorsun. Oturma pozisyonuna göre gayet iyi ayarlanabilir bir direksiyonu var. Dediğim gibi diğer videolardan hatırlar mısınız bilmem. Şu shuttle'ı şu tarafta olması benim için daha güzel. Çünkü genelde direksiyonu şu şekil tam böyle tutmuyorum ben en azından. Şu şekil tutmak gayet daha ideal geliyor bana. Direksiyonu sade, doğru bir boyutta ebatı bakımından ve kalınlığı vesaire gayet iyi. Çok fazla kalın direksiyonda sevmiyorum araba gibi ama tabii ki de bu alacak adamın fikrine kalmış. Sol tarafında ışıklandırma ve kornanın şeyi var. Sağ tarafında da ışıklandırmaların ve sileceklerini ayarladığın şeyler var. Tuşlar var diyeyim size. Klima çıkışları, cam havalandırmaları ve klima çıkışları şöyle kokpitin Direksiyonun sağına soluna yerleştirilmiş. Zaten John Deere'i biliyorsunuz. Tak buraya sütunun yanında güzel bir ekranı var. Ekranı da yarım kontak yapıp anlatacağız. Koltuk manasında dediğim gibi 120'lik bir makineden bahsediyoruz. Ufak, kompakt bir şase için gayet oturma yeri geniş ve güzel. Tabii ki de yani beygir gücüne oranla düşündüğünüzde burası dar bir alan kalabilir. Çok yüksek, çok uzun veya çok şahsına kilolu insan için zor olabilir ama bu beygir gücü için normal. Sol tarafında güzel bir buzdolabı var. Buzdolabının da soğutmasını vesaire buradan açıyorsunuz tuşu. Kullanabileceğiniz elektrik çıkışı burada. Park frenimiz hemen burada ve ayrıca kopçalı, yani direktman böyle kaldırıyorsun, hop indiriyorsun. Güzel bir şekilde konumlandırılmış. Şeyleri şöyle bakalım. Bak o kadar yumuşak ki <laughs> makinenin debriyajı. Frenler de gayet güzel, kallavi bir sertlikte. Gazda konumu da çok iyi. Şuradaki imdat çekimiz, yani herhangi bir durumda diyelim frenlerde herhangi bir sıkıntı oldu. Ekstradan sen bunu çekiyorsun, makineyi durdurmanı sağlıyor. Şimdi bu makine dediğim gibi premium bir makine. Command Quad sistem bir şanzımana sahip. Yani isterseniz full otomatik, isterseniz de manuel kullanabildiğiniz bir sistemden bahsediyoruz. Otoya çektiğinizde, bu tarafa çektiğinizde arttırma, eksiltme vesaire buraları kendiniz ayarlıyorsunuz. İstemediğinizde de otoya çektiğinizde her türlü şeyi mevcut. Hidrolik indirme, kaldırma tuşlarınız burada. Şipşak kontrollerimizin ikisi burada. Yani bir 4 4 çıkışın iki kontrolü burada. Bunlar ana vites gruplarımız. İsterseniz mod olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Şurası gazımız, gaz kontrolümüz. Ayrıca devir programlarımız da burada mevcut. Bu uyduyla alakalı. Bunda şu an bu makinamızda uydu programı Starfire dedikleri sistem yok. Ama istenildiğinde alınabiliyor. Derinlik ayarlarımız burada. Zaten kilitli bir şekilde istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da genel kilitlerini ayarladınız. Şöyle göstereyim hatta size. Genel kilitlerini ayarladığınız şeyi yönlendirmesi burada. Şimdi sağ tarafına gelecek olursak John Deere'ın tuşlar hepsi güzel bir boşluğa sıralanmış ve çok görüş alanına etki edecek bir sistemi yok. Ekran kontrollerimiz, bu da bir ekran kontrolümüzün şeyi. Farlarımız, ekstradan bunlar klima kontrollerimiz, fan kontrollerimiz var. Burada otomatik diferansiyel otomatiğe çekebiliyorsunuz veya kilitleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum tepe lambası, diğer lambalar, işte hidrolik indirme, maksimum indirme, kaldırma vesaire gibi tuşlarında olduğu yer burası. Ayrıca çakmaklık girişi de burada mevcut. Sol tarafta da sağlam bir şekilde AUX, USB ve ekstradan da <clears throat> şarj için ayrı bir USB'si mevcut. İki tane USB'si mevcut bu makinenin. Kuyruk mili açma kapamamız tuşumuz burada.
Bu tarafta ise şöyle birazcık dar alanda olduğu için göstermek zor olabilir. Bu tarafta ise kuyruk mili hızlarını ayarladığımız kolumuz burada. Dediğim gibi bu makina opsiyon dahilinde 540, 1000 ve 1000 ekonomi var. Senin kullanacağın, ne kullanacaksan ot biçme vesaire, balya makinesi ne kullanmak istiyorsa ona göre alınan, opsiyonlanan bir traktörden bahsediyoruz. Yukarısında da güzel bir ses sistemi var. Ayrıca camların su fışkırtma ve <laughs> kontrolleri vesaire. Burada güneşliğimiz mevcut. Gayet sade ve güzel. Dediğim gibi ben siyah renkten farklı bir rengi var bu makinenin. Tamam, belki kir gösterebilir kullanıldıkça ama renklerin, John Deere'ın iç tasarım rengini beğeniyorum. Komple siyah değil ve göze hoş gelen bir yapısı var. Şöyle bir yarım kontak yapalım bakalım. Yan taraf ekranımız açılıyor. Şimdi zaten bunlar hepimiz biliyoruz, aşinayız. Anlık kontrol, saatte ne kadar yaktığıyla alakalı. Anlıktı. Çalışma sayfalarını kontrol ettiğiniz topuz bu tarafta makinenin. Sen ne olarak kullanmak istiyorsan onu ayarlayabiliyorsun. Kilometre ve devir saatimiz bu tarafta. Otomatikte şu an B viteste. Hararet, mazot, AdBlue sistemi bu tarafta. Traktörün gidiş konumları da bu şekilde gayet güzel. Yani her şeyi görebildiğiniz puntosuyla vesaire renkleriyle her şeyi görebildiğiniz bir yere konumlandırılmış. Ben bu taraftaki görüntü panelleri benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ayrıca şu açıdan baktığınızda egzoz, şöyle göstereyim hatta. Egzoz gözünüzü yorabilecek bir yerde değil. Bayağı kallavi bir AdBlue sistemi olmasına rağmen çok fazla rahatsız etmiyor. Kabini geniş, kullanımı çok kolay bir makinedir büyük ihtimal. Ben de bu şahsi olarak kullandım bu makinalardan. John Deere büyük firmalar arasında gerçekten çok iyi ve iddialı bir makine. Elimden geldiğince makineyi size anlatmaya çalıştım. Tabii ki de hatalarım olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Şu an dediğim gibi Trakya Bölge Bayi Etar Tarım'dayız. Ben sağımdan solumdan kartları ve numaraları çıkar. Dilerseniz orayı da arayabilirsiniz. Oradan ustalardan, değerli ustalarımızdan da bu bilgileri öğrenebilirsiniz. Kendilerine de şahsi olarak ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten makineyi A'dan Z'ye bana anlattılar. Makinalar elektronikleştikçe çok teferruatlı oluyor. Benim illaki içeride anlatmadığım şeyler vardır ama ben buranın bayisi, servisi, ustası kadar anlatamam. Zaten o kadar teferruatlı anlatsam, o kadar teferruatlı anlatmayı video açısından gerek olduğunu düşünmüyorum. Sizin en azından benim amacım, bu videoları çekme amacım, her videoda bahsediyorum. Ama bunu yani abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz için söylüyorum.
Hepimiz bayilere gidemiyoruz. Örnek veriyorum, John Deere bayisi Trakya'da sadece Eter Tarım var. Sen Edirne'desin, kalkıp 200 kilometre sırf traktör bakmak için gelemeyebilirsin. Tabii ki de geliniyor ama gelemeyebilirsin. Ne oluyor senin için? İstediğin gibi 120'lik makine John Deere'dan bahsetmişim. Kubota var, Same var, Deutz var. Hepsine bakabilirsin. Kendin karşılaştırabilirsin. En iyisini bulabilirsin. Ben her makineye aynı mesafedeyim. Makinayı ışıklandırma paketlerinden bahsedeceğim. Dış görüntüsünden bahsedeceğim. John Deere'ın zaten rengini bilmeyen yok. Yeşil, güzel bir yeşil tonu. Standart senelerdir. Neredeyse asır olacak. Işıklandırma olarak daha yüksek paketleri var ama ışıklandırma gayet yeterli ve ekstradan da kabinin sağına soluna da bir ışık koymuşlar. Bu da senin herhangi bir durumda, örnek veriyorum, gece çalıştığını varsayarsak bir pompa, ilaç pompası taktığında buna takabileceğin ne olabilir? 15 metre bir ilaç pompası taktığını örnek veriyorum. Kollarına kadar görebilirsin. Gübre sepeti attığında gece gübre atmak tabii herkesin kendine kalmış ama bu ışıklandırma sayesinde o taneleri bile, gübreyi, üreyi vesaire o taneleri bile görebilirsin. Işıklandırma gayet bu makine için güzel. Instagram üzerinden de recepsercansezer.tr'den beni takibe alabilirsin. Orada da farklı içerikler planlıyoruz. Sağ olun, destek olan herkes için, abilerim, ablalarım, kardeşlerim için söylüyorum. Elimden geldiğince kimsenin makinesine bir şey demeden, kimseye şahsi olarak bir şey demeden, kendi şahsıma münhasır, kendi tecrübemle bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Yorum kısmında ve beğenilerle bana gösterebilirsiniz ne yapmam gerektiğini. Yorum kısmına yazarsanız da Sercan şu makineyi şey yapalım derseniz de o makineyi de tanıtmaya çalışırız. Benim John Deere'da bir tane daha yorumu tam olarak hatırlamıyorum. 50-80 de olabilir John Deere için. Karıştırmıyor olmayayım. Dediğim gibi çok büyük bir bayi var mıdır yok mudur konuşuruz. Ama elimden geldiğince diğer firmalardan, diğer markalarla da elimden geldiğince videolar çekmeye çalışıyorum. Dediğim gibi abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum atarsanız bu kardeşinizi de <laughs> memnun edersiniz. Bir dahaki video çarşamba günü. Tekrar söyleyeyim, bu video hiçbir şekilde işbirliği değildir. Görünen markalar için zorunlu reklam efendim. <laughs> Hoşça kalın.